Şimdi dostlar biz kahvaltımızı yaptık. Biraz çay alışveriş yaptık ufak tefek. Şunları aldık. Buradan İsfahan'a geçeceğiz. Çünkü büyük bir şehir görmedik aslında. O yüzden Tahran'la İsfahan'ı gezmeye karar verdik. Buradan 1'de bindik. Sabah 7 gibi orada olacağız. Bakalım internetimiz yok. Dil bilmiyoruz. Bakalım <laughs> nasıl gideceğiz. Ne yapacağız?
Macera bizi bekliyor.
<laughs>
Mağduruz dostlar.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Artık bu yola çıktık. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Buralarda Azeri bilenler de var. Yani çok dil konuşuyor burada. Farsça konuşuluyor.
Burası çok çeşitli kullanılıyor.
Soryanice. Yani illa birisine rastlarız herhalde artık. <laughs>
İnşallah.
Abi sabah yola çıktık. Şimdi saat 9. Bayağı bir yol geldik. Artık çok acıktık. Adamlar da durdu. Şöyle bir teyzemiz. İşte merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba. Teyzemizle yolda karşılaştık ve bize yemek ısmarlıyor. <laughs>
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz kendisine. <laughs>
<laughs> Yemeği de göstereyim. Şöyle bir çorba geldi önden.
Bizi de çeksene.
Tamam. Yoğurt var. Biraz kıvamlı bir yoğurt. Güzel bir yoğurt. Yeşillik geliyor. Bir de şöyle bir mayonezli salata var. Bayağı tadı güzel yani. Abi bu çorbanın içine kebap geldi bir de. Şöyle göstereyim yine klasik. Her zamanki gibi pilav olmazsa olmaz. Bizde bulgur pilavı nasıl varsa burada da pirinç pilavı var. Ama yani çok büyük yani bu. Ben bir porsiyon bayağı büyük yani bir insan. Nasıl tadı?
Doğrayacak mıyız?
Bu. Bundan.
Uzaktan mı?
No no.
Bu ne?
Abi kebabın tadı çok lezzetli geldi bana. Ağızda böyle lokum gibi dağılıyor. Tadı çok hafif, böyle aroması da hafif yani. Burada yani yediğim en iyi kebaplardan birisi yani tüm hayatım boyunca yediğim <laughs> bana göre. Ama tavuk aynı. Tavukta sadece baharat falan var.
Susam mı?
Hı?
Son devam.
Sen nasıl buldun?
Ben de güzel buldum. Tatları çok değişik. Güzel.
Pilavı da şöyle yapmışlar. Şurası kıtır. Kıtırı ben sevdiğim için hoşuma gitti, güzel yani. Abi kötü haberim var. Yolda kaldık. Radyatör patlamış.
Ah, benim moral yer.
Ne olacak bu iş? <laughs>
<laughs> Makarayı vurduk burada. Ciddiye almamaya çalışıyoruz olan bitenleri. Evet arkadaşlar, İran'a geldiğimden beri başıma <laughs> gelmeye kalmadı.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Yolda kalmadığımız kalmıştı bu.
Ay.
Gece.
Artık kendimi İstanbul'a atmak istiyorum.
Yeter. İran yeter.
Yeter.
<laughs>
Yeter.
Herkese günaydın dostlar. Bugün İsfahan'dayız. Açılış burada yaptık. Otogardayız şu an yani resmen. Yanımızda bir sürü eşya var. Şunlar benim. Şunlar Sevda'nın. Şöyle bir bekleme salonuna geldik. Biz aslında abi şeyi anlatmak istedik. Emanet bırakabileceğimiz bir yer var mı demeye çalıştık. En azından şu çantaları bırakalım bir yere. Biz kendimiz gezelim İsfahan'ı. Ondan sonra kahvaltı falan yapalım. Ondan sonra akşam da ya Tahran'a döneceğiz ya burada kalacağız. Bakayım yani plan, öyle bir planımız var. Bilmiyorum ne yapacağımızı, ben de bilmiyorum. Şimdi biraz telefonları şarj edeceğiz. İnternetimiz de yok. Bakalım ne yapacağız. <laughs> Abi görüyorsunuz musluk suyu içiliyor burada. Tuvaletler de ücretsiz. WC yazıyor zaten. Yani şöyle göstereyim size. Şu da işte musluk sistemi böyle taharetinizi öyle <laughs> alırsınız yani sistem şu şekilde. Evlerde de musluk suyu içiliyor. Yani bir sorun olmadı. Sistem de böyle gördüğünüz gibi abi. Hani en azından böyle ücretsiz olması güzel bir şey yani. Abi şimdi şurada hemen emanet var şurada. <laughs> Bakın yazıyor emanet. <laughs> Çok okuyorum ya. Oraya bıraktık. 100 tümene bütün eşyalarımızı bıraktık. Ondan sonra şimdi burada gezecek yerlere gezeceğiz. Akşama Tahran'a gideceğiz bakalım bilet bulursak. Dostlar bilet bulduk Allah'tan. İngilizce bazı satış görevleri bazıları biliyor. Akşam 7.30'a aldık. Şimdi 7.30'a kadar İsfahan'ı gezeceğiz artık. Ne kadar gezebiliriz bilmiyorum ama yine bir 10 saatimiz falan var rahat. Metro varmış burada. Metroyu kullanacağız. Para geçiyor dediler. Yani geçince size anlatırım yine. Size şeyi de göstereyim. Kahve istasyonundan iniyoruz abi. Nakit geçiyor dediler de bakalım. Şuradan bilet alacağız galiba. Abi geldi, şu pembe olanlar Special for Women yazıyor görüyorsunuz. Onlara bayanlara mesela karışık mı? Burası karışık, orası sadece bayanlar binebiliyor. Evet. Şimdi bir indik abi İmam Hüseyin durağında. Burada meydana giden yollar var. Şurası güzel bir yürüyüş yoluna benziyor. Etrafımız böyle. Buradan yürüyerek çoğu yere zaten gidebilirsiniz.
Böyle gördüğünüz gibi Kur'an'dan ayetler yazılmış. Allah'tan ümit kesilmez diyor. Allah bağışlayıcı, affedici gibisinden ayetler var. Şöyle göstereyim size de. Burası Dünya UNESCO mirasından bir bahçeymiş galiba. Öyle bir şey yazıyordu. Ama içerinden giremedik. Abi meydanın sonunda böyle bir yere çıktık. Bayağı güzel bir meydan. Hem de böyle içinde kapalıçarşı gibi aynı o tarzda. Böyle alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Burası ama daha çok turistik yerlere benziyor yani. Ama çok güzel dizayn etmişler yani. Arkadaşlar sonunda bir şehire <laughs> bulabildik. Gerçekten şehire benziyor yani. Diğer yerler kasırga benziyor.
Evet, İran güzelmiş arkadaşlar.
<laughs> İran gezecek yerlerinden bir geldik sonunda. Şuradan geçelim. Burada faytonun turu da yapabiliyorsunuz. Dostlar şimdi Ali Kapı Sarayı'na geldik. Ben size şimdi en güzel kısmını göstereceğim. Teras kısmını bana göre. Gördüğünüz gibi işlemeler, bezemeler çok güzel. Şurada hatta kuşlar konmasın diye böyle tel gibi bir şey koymuşlar. Şöyle kameranın oraya dikkat ettiyseniz. Ahşap işçiliği çok iyi. Çatıyı falan görüyorsunuz. Burası zaten tam meydanın üstünde olduğu için yani tam meydana hakimsiniz yani burada. Yukarıdan görebiliyorsunuz. Çiniler falan çok güzel. Tam fotoğraflık yani. Karşı taraf daha bakımda, o yüzden orası daha bitmemiş. Ama şu meydan yukarıdan çok güzel gözüküyor. Size de göstereyim. Şimdi meydan ayağınız altında yani. Buraya gelip bir yukarıdan görün derim yani gelmişken. Kişi başı 2500 tümen yani 2,5 dolar falan. Yani şu işlemeler hangi teknikte yapılmış bilmiyorum ama gerçekten muhteşem duruyor. Bu kısımlarda bildiğiniz yani tuğlayla yapılmış aslında. Dostlar burası Şah 1. Abbas'ın sarayı. Ali Kapı Sarayı diye geçiyor. Yani büyük kapı. Buradan Şah Selam. Dediğim gibi abi Şah burayı konut olarak kullanıyormuş. 16. yüzyılda yapılıyor. Buradan törenleri, polo maçlarını falan, etkinlikleri buradan izliyormuş abi. Şimdi yavaş yavaş dükkanlar açılmaya başlandı. Yani gelecekseniz mutlaka erken çekin. Gelin, saat kaçta açılıyor bilmiyorum ama en erken saatte gelin. Çünkü herkes geliyor, çok kalabalık oluyor. Bir resim bile çekmek için bayağı beklemeniz gerekiyor yani. Bir tane de turist rehberiyle tanıştım. Adam 65 dolara sizi bütün gün taksiyle falan gezdiririm dedi. Eğer zamanınız kısıtlıysa ve bu parayı verecekseniz bence değer yani. Size paylaşırım. Şimdi resmi çektim, size paylaşırım. Katılmak isterseniz onun turunu tavsiye ederim. İngilizcesi bayağı güzeldi adamın. Abi şeyler çok güzel ya, baharatlar falan. Yakışıklı abimiz de burada. Gelin buraya bir gezin. Fiyatlar fena değil yani. Göster bakayım kız şeyini göster. Şunun tanesi 2 dolar yani.
Şöyle.
Güzel bir takım oldu. Bu abi bakırmış. Burası da firuze taşıyla işleme. İsfahan'ın sembolü olan çiçekmiş bu. Gel canım. Arkadaşlar bu da kalemmiş. Mesela şöyle içine mürekkebi de bu galiba. Bunu sulandırıp büyük ihtimal. Sulandırıyor musun, sulandırmıyor musun onu bakalım bilmiyorum. Kadına kalem çekiyor. Şu sembol anlamı da doğru yol birdir, o da bir yol vardır, o da doğruluktur diye sembolleri var böyle. Nereden kaldığını bilmiyorum abi. <laughs> Abi artık Sevda'nın fotoğraflarını geçemedim. Abi bize el attı. Açıları falan her şeyi anlatıyor. Ters çevir diyor. <laughs> Selam Türkiye. Türkiye.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Aa,
Çok güzel ya abi, çok güzel.
çok güzel. Birkaç tane daha.
Burası dünyanın en büyük ikinci <laughs> dünyanın en büyük ikinci büyük meydanıymış. Birincisi Çin'deymiş, ikincisi burası, üçüncüsü de Rusya'daymış abi. Böyle bir bilgi edindik. <laughs> Aklınızda olsun, bir yere satarsınız, buraya gelirsiniz. Şimdi abinin bir Türkçe konuşan arkadaşı varmış. Sevda biraz artık Türkçe konuşsun diye onun yanına gideceğiz, çaktırmayın.
Natural dye.
Pistachio.
Skin of pistachio.
Yeah.
This is from indigo.
Yeah.
Beautiful. Symbolic. These are the place for the tent. This is the Zagros mountain. Here we have the butterfly. This is a symbol for the peace.
Yeah, very nice. Peace.
فرق چهار.
Qashqai.
Abi bu kaşkaymış. Bu da nardan kırmızı rengi vermişler. Deve tüyüyle koyun tüyüyle. Şöyle bir Arif halı kilim.
Qashqai carpet, beautiful.
<laughs> Kaşkay.
This is more texture.
Yeah, I see. Very nice. Buradaki her şeyin tabii mesela şunlar şans anlamına falan geliyormuş. Her şeyin bir anlamı var. Şu şeyler dağılmış. Dağ anlatıyormuş. Zagros Dağı.
فروش.
Biliyorsun, çay içtin mi?
دریافت فروش.
Bildiğiniz gibi şunlardan elle dokunuyor abi bunlar.
خرید نداریم نه؟
نه.
Yakından göstereyim size.
میشه 4.
El yapımı.
City made. Look, it has the shiny part. These are silk.
آره.
İpek, ipek. Yeah.
This is the cotton.
Pamuk.
Cotton, wool, and the silk. Three different materials. Plastic.
Tamam.
63
Şuna göstersin de ondan sonra.
A small size.
Yeah.
Plastic. This is the color saffron.
Safran.
Saffron.
Yeah. Safrandan elde edilmiş. Şunu en son bunun altına fiyatı sorayım tamam.
Silk.
یه تن.
All silk.
Yes. 100% silk. Pure.
%100 İpekten abi.
این بیشتر خریدش 3 تومن خریدش.
Oh, okay, that's enough. How?
Arkadaş, look.
4 تومن.
Do not look at the size.
35.
Yeah.
6,620 تومن.
Very small.
How many dollar is this?
61 63 یه تومن.
Not many dollar. A small dollar.
<laughs> I want to ask for YouTube.
Yes.
For YouTube.
You know, size doesn't make the price. Price different.
Yeah.
Price depends on the workmanship, age, type.
الان درستش کنم. 1 2.
You know, we have this
Of course, of course.
نه نه نه، این ما جزء اون بزن بزن، اینم بزن تو.
size, the price start around $80 to almost $8,000.
$80, yeah. Oh.
So size doesn't make the price.
<laughs> Yeah.
This is roughly about $100.
Hı. Abi deve tüyüyle koyun tüyüyle olan 100 dolar civarındaymış. Abi manzaraya bakar mısın ya? Süper.
Al senin boyun uzun, çeksene yukarıdan.
Yani şuraları alayım. Evet. Abbasi Cami abi süper. Mutlaka gelin.
This is the Yes.
Safran abi. This İran.
Abi. Yes. But do not put in the carpet video. Okay.
Shop, yeah, I know. Ah.